Dünyanın en kötü mizahının yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün çok acıklı bir bölümle karşınızdayız. Alara isimli bu genç kız ailesi tarafından istemediği bir adamla evlenmeye zorlanır. Alara ise derdini anlatmak için arkadaşını eve çağırır. Arkadaşı ise "Alara lütfen ağlama, kendini bırakma, güçlü ol biraz, böyle yaparak kolaya kaçıyorsun" diye tembihler ve ona destek olmaya çalışır. Alara arkadaşına hak verir, özellikle de bu cümlesine. Camdan atlayarak, "Evet, yapılacak tek şey kolaya kaçmak. Kaçır beni aşkım." Aşağıda bekleyen Alara'nın sevgilisi Kola, Alara'yı alarak kaçırır ve mutlu bir hayat sürerler.